Selam millet, ben Baran. İnanılmaz iyi PUBG oynuyorum ve bunu size paylaşmak istiyorum. Zaten Twitch'te sürekli PUBG oynarken beni görenleriniz oluyordur. İnanılmaz iyiyim. Gerçekten bir numarayım. Özellikle şu karakterim. Bu karakteri açtım. Yaklaşık bir gün sonra falan Harun Kolçak vefat etti. Hani onun anısını açmıştım bu karakteri. Gözlüğüm falan filan da vardı ama gözlüğümü yanlışlıkla sattım. Öyle yani çok çok iyi PUBG oynarım ya. Şimdi göreceksiniz zaten. Gerçekten bir numarayım. Hani beni çoğu FPS oyuncusu ya da işte hani bu tarz oyunların oyuncusu gördükten sonra tövbe ediyor. Abi sen ne kadar iyisin diyorlar. Yani şimdi mütevazilik yapamayacağım bu konuda. Harbi çok iyiyim. Bu arada çok kötü bir yerden gidiyoruz. Hep şuralarda inecek insanlar. Ben daha çok buralarda boşlukları seviyorum. Yani biliyorsunuz biraz yaşlılık var ya benden, hani böyle o yeşil güzel yerler. Lan oğlum nereye ineceğim ben ya? Olabildiğince uzağa şöyle bir gidelim. Şu puzzle evler dediğimiz şuradaki nerede lan o evler? Neyse ya, şurada puzzle şeklinde elimle gösteriyordum bakan şurada diye. Oraya doğru bir uçayım. Benimle beraber gelen var mıdır yok mudur bilmiyorum ama size ne kadar iyi oynadığımı göstereceğim. Genelde tabi Running Simulator tarzında <laughs> oluyor benim PUBG oyunlarım. Sürekli koşuyorum. Ve şeyler lootlayıp koşuyorum. Umarım bu oyun öyle olmaz. Umarım en azından ilk 10'a kalırım. Maksimum ikinci sırayı gördüm. Hiç kazanamadım. Grup olarak oynadığımızda galiba bir kere kazandım mı? Üçüncü mü olduk? İki, arka arkaya. İki, bir şey olduk da hatırlamıyorum. Zaten yayınları takip edenler biliyordur. Görkem adlı süper arkadaşımız sayesinde maçları hep 3 kişi bitiriyoruz. Kendisi sürekli düşüyor çünkü. Yayın yokken canavar, yayın varken anında patates oluyor kendisi. Süper seksi karakterimle gireyim bakayım şuraya. Acaba neler neler var. Kapıyı da kapatayım da. Kapıyı da kapatayım da. Konuşabileyim de önce. Ver, ver, ver. Ver, ver. Kırmızı tişört ver. Bana mı? Yükle. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Uzatılmış şarj aleti dediğim. O gaz maskesi alırım. Levye alırım. Silah yanlışlıkla değiştirdim. Gördüğünüz gibi o kadar iyi oynuyorum ki bana loot çıkarmıyor oyun. Ya ama yani bir sırt çantası neyin bir şey çıkarsaydınız ya.
Gerçi kaçırıyorum lootları. Bir kere Yasin'le oynarken oyungezer için video kaydediyorduk. O da çıkar yarın öbür gün. Ya da çıkmıştır belki, duruma göre bilmiyorum. Benim girdiğim evlere girip Yasin sürekli bir şey buluyordu. Oğlum bunu almamışsın, şunu almamışsın diye. Yani ihtiyaç duymuyorum diye şey yaptım ama görmüyorum. Burası dışarı çıkıyor. Lan bu evde de hiçbir şey yok. Çok boktan mekana gelmişim ya. Şu kapıyı açık bırakayım da insanlar o burası lootlanmış desin. Nerelere gidelim? Bu aslında güzel yerdeyim ha. Harbi güzel yerdeyim. Hani bana doğru kapanacak. Buralara daha gelen olmamıştır. Çünkü uçak şu şekilde gittiği için çok fazla buralara gelen olmamıştır. Bir şuralara bakayım ya da önümdeki evlere bakayım. <coughs> Ya şu evler çok iyi aslında da gelen olmuş mudur acaba? Running Simulator başladı. Koşuyoruz. Koş babam koş. Recon gibi dümdüz koşma konusunda gerçekten uzmanım. Hani millet işte zigzag çiziyor. Arada eğilip kalkıyor falan. Ben dümdüz Recon gibi koşuyorum. Yani ya bu mesafeden beni vuracak olan daha oyunun bu seviye. Gerçi millet tabi silah dürbünleri falan 4x'leri buldu. Ben de burada kırmızı ya da holo görüş buldum. Süper. Çok iyi. Kırmızı lazer görüşü. Cart görüşü, curt görüşü. Oo, bu evler kapalı. Nice. İlk gördüğüm eve değil. İkinciye de değil. İkinciye gireceğim ya. Çünkü ilk eve genelde insanlar hani hemen koşup giriyor ya. Ben de biraz çakallık yapayım dedim ama oğlum burada hiçbir şey yok ya. Siz hayırdır ya? Niye bir şey yok bu? Neyse. Aha dur, silah mı lan o? Neyse en azından çanta. Aha da işte bu. En azından bir şey buldum. Ups. Yanlış yer. Burayı tamamen bakmadım. Evet.
Oh! Ödüm koptu lan. Kulaklıksız oynuyorum ya, adamın geldiğini falan da duymadım. Oğlum yemin ederim ödüm koptu ya. Bakalım bu adamda neler varmış. Enerji içeceği, bandaj. Oo, güneş gözlüğü alırım. Oo, George Costanza'nın montu. Tamam. Çok fazla bir şeyin yokmuş. Oğlum ödüm koptu ya. Beni niye korkutuyorsun bu kadar ya? Allah'tan adam da salak çıktı da vuramadı beni. Dediğim gibi ben çok iyi oynarım bu oyunu ya. Beni öyle herkes öldüremez. 30 saatte öldürdüm adamı. Yalnız benim mermim sıkıntı. Mermi bulmam gerek. Ciddi ciddi mermiye ihtiyacım var. 33 tane mermiyle ben hiçbir şey yapamam. Bu ne lan? Bu oluyor mu? Olmuyor. Çok ciddi mermiye ihtiyacım var. Ey gençler. Ana Uzi Uzi Uzi. Uzi. Uzi candır ya. Ne bunun hangileri hangisine taktığımı bilmiyorum gerçekten. Rastgele oynuyorum resmen oyunu. Enerji enerji olaydı. Oyun nereye kapanıyor? Güzel, hala içerisindeyiz. Bir çatıya çıkalım. Açıl be. Oh, mermi. Bir de dürbün falan görürsem. Balistik maske daha iyi tabii ki. Ya Allah'ını seven bana bir dürbün çıkartır ya. En azından loot çıkartır şurada. Dürbün, dürbün, dürbün o. Buradan da Justin Bieber'ı saygıyla anıyorum. Neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Hepinizden özür dilerim. Oğlum bir dürbün verin bana ya. Hiçbir şey yok. Orospu çocuk.
Oh. Burada buraya bak. Adam mı lan o? Şu çatıda bir adam varmış gibi geldi bana. Emin olamadım. Burayı lootlamışlar mı? Lootlamışlar gibi. Hiçbir şey bırakmamışlar. Mı? Emin değilim. Oh be! İşte bu be. Premier Lig bu be. Dürbünümü buldum be. Şuralarda hemen böyle çabucak bakayım da üst katlara çıkayım. Çatıya yatayım. Parmaksız deri eldivenim de var. Hiçbir şeye ihtiyaç duymuyorum size. Oo, nice. Benimki vurulmuştu. Damaj almıştım. Damaj. Ufak ufak çıkalım üst katlara. Burada bir şey yok. Ya sanki buraya biri girmiş ama girememiş gibi. Allah, oyun takılıyor. Sis bombası. Oğlum oyun niye takılıyor? FPS ne oluyor sana? Şşş. Orak alayım ya. Komünizmin yıkılmayan askeri olaraktan. Bir şey yok. Bekle çatı, geliyorum. Nereye kapanıyor? Daha var, bayağı var hem de. Bu buna değildi. UMP daha çok işime yarar aslında. Uzi'den. UMP'yi daha çok seviyorum. Aa, bunu veremiyor muyum? Bunu verebiliyorum. Tamamdır. Ama beni yukarılardan görürler ya. Çok da aslında mantıklı bir şey yapmıyorum burada ama. Yine de. Lan oğlum. Şşt.
Aha şurada araba var ya. Ama bütün çatılardan beni görecekler. Başka bir yere mi gitsem, ne yapsam? Baran çok... Lan gölgemden korktum ha. Bilemiyorum Altan. Bilemiyorum. Aslında şuradan durup Red Zone'cuları mı avlasam ya? Red Zone'dan kaçanları. Bilemiyorum. Çok kararsızım. Öf, bu oyunun videosu çekmek ne kadar zormuş ya. Sürekli böyle koşuyorsun, bir şey yapmıyorsun. Yani çok eğlenceli olacağını düşünmüyorum izlemek için. Yani bir de benim gibi oynuyorsanız gayet kötü ve sıkıcı. Bilemiyorum. Şu arabaya doğru bir gideyim ya. Dedi ve öldü. Bir saniye ya. Ben arabayı nerede görmüştüm ya? Şuranın çatısındaydım. Şuralarda olması gerek. Araba geliyor. Aha. Nereye gitti ya o? Onu ben alırdım ya. Buraya girdi değil mi? Neyse ben Jeep'e doğru gideyim. Umarım çalışıyordur. Çalışmıyorsa çok mutsuz olacağım. Aslında güzel yerdeyim ya. Arabaya da ihtiyacım yok ki aslında. Vallahi yok arabaya ihtiyacım. Şimdi risk almayayım. Onu değiştirdim çünkü öğrendiğim kadarıyla o sprey yaparken yani da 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 diye vururken daha çok işe yarıyormuş. Evet, orada da bir araba var. Şimdi şu kapılara bir bakalım. Gelen giden yok. Ulan aslında şuraya biraz yatsam mı ya? Şuradan birilerini görsem de mutlu olsam, vursam.
Dur bakayım nereye doğru kapanacak da. Lan gene bana doğru kapanıyor. Ulan şanslıyım aslında ha. Kaç saattir oynuyorum. Bir adam gördüm sadece. O da bu oyunun en sevmediğim özelliği aslında yani. Ha, tabii bir yana şu da var. Ulan dışarıdan geçen araba sesinden korktum. Yani. Ne diyordum lan? Evet. Bence de. Ne dediğimi unuttum. Ha. Macerayı seven adam gibi koşarsan çok fazla şey yani bulabilirsin. Ama yani puan için oynamak ayrı, şey için oynamak ayrı. Şimdi öyle bir olay da var. Puan için oynamak yapılacak en güzel şey AFK kalanların, o AFK kalanların olduğu yerde iniyorsun. Haritada onlarla beraber atlıyorsun. Otomatik. Orada bir şey bulursan böyle AFK kalmış adam falan cart curt öldürüyorsun. Bulamazsan öldüremiyorsun tabii ki doğal olarak ama AFK'leri öldürmek bayağı zevkli ya. Hani yumrukla öldürüyorsun. Bam güm ağızlarına vuruyorsun. Oh be, güzel ilaçlar buldum. Puan geliyor güzel ama ya risk bodom diyerek kırsam mı şu camı? Buradayım. Mavi geliyor. Bir sonraki yer şurası olacak sanırım. Emin değilim. Adam mı lan o? Değilmiş. Bitkiymiş. Ya gözlüğüm de kırık zaten aylardır çok büyük sıkıntı yaşıyorum. Lan bu evde kalsam mı ya? Pompalı tüfek şoku. Holo görüşü sana takayım. Takamadım. Ne yapsam çıkayım ya. Nasıl olsa 30 kişi kaldı. İzleyenler benim saklanmamı beklemesinler yani burada 30 saat adam çıksa da vursak diye. Birazcık macera. Arabaya geri gideceğim ya. Maceraya koşayım. Macera iyidir. Araba neredeydi? Ya da şu evi de lootlayayım. Lootçuluk en sevdiğim şey. Artık 9 milimetre alamıyorum galiba. Yerim kalmadı. Bakayım ağzına kadar doldurmuşum.
Tamam ya. Siyah gömlek iyiymiş ya. Alayım onu. O çatışma sesleri. Vallahi çatışma sesleri. Baran buradan dışarı çıkar mı? Yer mi yemez mi? Hadi bakalım. Acaba nereden geliyor sesler? Evin arka kapısından mı çıksam? Bilemiyorum şu an. Bu arada gelen ses WhatsApp sesi. Kusura bakmayın yayına geliyorsa. WhatsApp'ı açık unutmuşum bilgisayarda. Evet, uzun uğraşlar sonucunda arabayı buldum. Birazcık şu aşağılara doğru kapanıyormuş. Şunu da yaptıktan sonra tepeye doğru çıkacağım sanırım ya. Güzel kendime bir yer bulacağım tepede. Ama bunu arabayla yapmak çok büyük salaklık. Şu an sadece macera ün nehir olsun diye yapıyorum bunu. Macerayı seven adam olduğum için gayet salaklık yapıyorum şu an ama ne yapalım? Biraz görmemiş gibi kornaya basarak da çıkayım da iyice insanların haberi olsun nerede geldiğime. Evet. Aslında evin şurası güzel bir şey ha. Yani oraya çömebilirim. Aha, şuradan ses geliyor. Macera var burada beyler. Tabii aklınızda bulunsun, siz oynuyorsanız bu kadar tepeleri, yamaçları böyle arabayla çıkmayın. Üstelik dik çıkmayın. Her zaman yan çıkmaya çalışın. Neredeyim? Buradayım. Aşağı doğru kapanacak. Biraz adam göreyim ya, sıkıldım. Kodumun oyunu. Bak burada kapı açık ha. Burada bir şey olabilir beyler. Yavaş yavaş ilerliyoruz. İçeriye bakıyorum. Kimseyi görmüyorum. Lan burası benim girdiğim yer değil mi ya gelirken? Evet. Ya şöyle yatacak güzel bir yer bulsam da yatsam. Aha. İmdat. Kim, nereden, nasıl, nereye? Biri bana vurdu.
Biraz kendimi şöyle alarak, nasıl olsa oradan ateş ediyorlar. Aha. Geri zekalı. Bu kadar açıktan gidilir mi lan? Bir kişi kaldı. Ya buralardan gelecektir işte çünkü aşağı kapanıyor. Biraz bekleyip gitmeyi tercih ederim şu an açıkçası. Herkes beni geçmek zorunda çünkü. Güzel bir yer bulup sote ama şuralar, şu ağacın orası güzel gibi. Aslında çok kabak ya. Ama bilemedim. Hani şurası görüyorum da yani insanları. Elbet buradan geçen biri olacak ve ben de gözükeceğim. O da ayrı mesele. Bu kadar uzaktayım. Giderim ya. Ufak ufak şöyle. Ufak ufak. Biri benim gibi arabayla gidiyor. O arkadaş kim çok merak ediyorum. Bulursam onu aslında çat diye öldüreceğim de. Bulamadım zar. Neredesin tavşancık, ortaya çık. Aha. Şurada birileri birilerini öldürüyor. Demek ki aslında güzel bir yer bulup içeri girdikten sonra şuralar iyi aslında ama şurası güzel ya. Ben buraya çökerim arkadaş. Şu maviden kaçanları görürüm elbet ama bak buradan sıkıyor. Biraz daha mı aşağı insem? Aslında şu ilk girdiğim evin üstüne kapanıyor ya. Oraya yatsaymışım. Orada çatıya yatsaymışım zamanında bam güm alırmışım milleti.
Taşların arasından. O ne lan, Van'ın ortası gibi. Dat. Kesin evlerdeler ya. Çıktım gibi alacaklar beni. Adam mı ya o? Göremiyorum. Evet, şu an evlere kapandığına göre bir eve girip yatmak en mantıklısı olacak ama. Vallahi şu eve keşke tepesine ayrılmasaydım ya. Sizi eğlendireceğim diye. Hemen boku başkasına atma taktiği. Bakalım bakalım. Şurası güzel. Yani ama ilk bakılacak yer ya. Oraya direkt bakıp anlarlar. Benim en sevdiğim yer burası aslında ama. Lan yat. En sevdiğim yer burası değil mi? Karşıdan sıktılar. Lan ne oluyor ya? Biri beni çok güzel görüyor karşıdan ama. Acaba nerede? Şu evdedir ya. Şu sarı minik evde ya da şu karşıda. Aa, başkası vurdu. <laughs> Herifi nasıl vuramadım ya? Of. Benden bu kadar. Ya başkasına ayağa niye kalktım? Niye yattım yerden vurdum? Ama yatarak vuramıyorum ben çünkü. Shift'e basmayı unuttum. Shift'e basmayı unuttum. Shift'e bastığınızda nefesini tutuyor çünkü. Lanet olsun ya. Neyse, bir sonraki oyunda görüşürüz. Twitch'ten takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.